Herkese merhabalar. Şimdi hazırlandım. Birazdan evden çıkacağım. Bugün cumartesi. Size sabah kalktığım andan itibaren neler yaptığımı, ne yediğimi bu videoda sabah rutinimde anlatacağım. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Ben hafta sonları genelde 11-12 gibi uyanıyorum. Bu cumartesi de saat 11'de alarmımı kurdum. Bu arada her gece yatmadan önce yanıma bir şişe su alırım. Çünkü geceleri genelde sık sık uyanıp su içerim. Sabah uyanır uyanmaz ilk bakacağım şey tabii ki telefonum olur. Önce Instagram'a bakarım. Kimler ne yapmış, neler paylaşmış. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan sonra Twitter'ı açar, bildirimlerime bakar ve gündem konularına şöyle bir göz gezdiririm. Yataktaki bu keyfimi çok da fazla abartmadan bir an önce mutfağa geçmek için terliklerimi giyerim. Yüzümü yıkamadan direkt mutfağa geçerim. Çünkü kahvaltımı ve yeşil çayımı hazırlamam lazım ki ben hazırlanana kadar kahvaltım istediğim kıvama gelsin ve hazırlanırken bir yandan da çayımı içebileyim. Ben sabahları çay olarak çayırlı yeşil çay içerim. Çünkü yeşil çayın metabolizmayı hızlandırma gibi bir etkisi var. Çayımı hazırladım. Şimdi sıra yulafımı hazırlamakta. Yaklaşık bir avuç kadar Eti'nin lifalif yulafını kaseme koyup üzerine 2-3 tane ceviz, bir miktar kuru üzüm, biraz keten tohumu ve son olarak tarçın ekleyip sütü de ekledikten sonra onu biraz yumuşaması için mutfakta bırakıp çayımı alıyorum ve banyoya geçiyorum. İlk olarak saçımı topluyorum ve dişlerimi fırçalıyorum. Diş fırçalamam genelde 1-2 dakika sürdüğü için bu kısmı hızlandırıyorum.
Dişlerimi fırçaladıktan sonra yüzümü Garnier'in saf ve temiz üçü bir arada ürünüyle yıkıyorum. Bu hem temizleme için hem peeling için hem de maske olarak kullanılabiliyor. Yüzümü yıkadıktan sonra yine aynı ürünle bu sefer maske yapıyorum. Maske olarak haftada 2-3 kez kullanıyorum. Zaten fazlasını tavsiye etmiyorlar. Burun çevreme, çeneme ve çok az yanaklarıma doğru iyice yedirerek, masaj yaparak uyguluyorum. Ve 5-6 dakika yüzümde kuruması için bırakıyorum. Bu arada tabii çayımı da içmeyi unutmuyorum. Şu an banyodaki işim bu kadar. Hemen spora geçiyorum. Normalde spor salonuna giderim ama yine de sabahları zinde olmak adına favori birkaç hareketim var. Bunlardan biri Donkey Kick. Donkey Kick üst bacak kalınlaştırmadan kalçayı sıkılaştırıyor. Bu yüzden squat yerine bunu tercih ediyorum. Bu hareketleri 3 set 20 tekrar yapıyorum. Artık kahvaltımı yapabilirim. Beklettiğim yulaf istediğim gibi yumuşamış. Şimdi afiyetle yiyebilirim.
Ben hafta sonuna bu şekilde hazırlandım. Makyaj kısmı çok uzun süreceği için bu seferlik onu atladım. Ama gelecek haftalarda makyaj videolarıyla da karşınızda olacağım. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve videolarımı beğenerek, paylaşarak beni destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.